Çocuklar 30 dakikalık koşumuzu yaptık. Şimdi hareketli jimnastikte çalışmamıza devam ediyoruz. Bu hareketli jimnastik çalışmanız 3 ila 5 dakika şeklinde sınırlı tutun. Jimnastik hareketlerini yaparken önce vücudumuzun üst bölgesini, daha sonra kor ve bacak bölgesini çalıştırarak bu jimnastik çalışmamızı bitirelim.
Jogla dön. Jogla dön.
Hareketlerini yaparken biraz tempolu, geriye dönerken dinlenerek hafif tempo koşu, yani jogla geriye dönüşünü yap. Vücudumuzun önce üst bölgesi, daha sonra kor, daha sonra bacak bölgesini çalıştırarak jimnastik hareketlerini bitireceğiz. Tekrar edelim, jimnastik çalışmaları 3 ila 5 dakika arasında olmalı. Biz videomuzu çok fazla uzun tutmayacağız. Bir hareket sonra videomuzu kapatıyoruz ama sizin jimnastik hareketleriniz 3 ila 5 dakika arasında olacak.